Ben bir garip keloğlanım, saçım yoksa ben ne yapayım? Saç ektirmek çok pahalı. Neyse, <laughs> karıştırmayalım yarışmayı. <laughs> Kelim, kelim ama halkın dili kulağıyım. Biraz da sivri akıllıyım. Çok akıllı olunca e, saç da kalmıyor başta. Vay anam vay! Ne güzel yer burası. Merhabayın ağalar, beyler, güzel hanımlar ve de baldan tatlı çocuklar. Ben Deniz Keloğlan, keleş oğlan. Anamın demesiyle deli divane oğlan. Tatlı mı tatlı, ne de kıymatlı, eli sopalı. Yufka yürekli yaşlı anamdan başka kimsem yoktur şu dünyada. Cebim boştur, midem gibi. Hey hey hey! Lakin ben öyle tilkinin gölgesine yatıp haram mala bakmam arkadaş. Nasibim neyse o. Çalışmayı pek sevmem. Ama iş başa düşünce en iyisini de yaparım. Başıma olmadık işler gelir. Ama her seferinde bir yolunu bulur, işin içinden çıkarım. Anam, aklını biraz da çalışmaya kullansan şimdiye padişah olurdun deyince aklımda bir mum yandı. Padişahlık ne menem bir işmiş deyip bir yol öğreneyim dedim. Duydum ki padişahın başında büyük bir dert varmış. Biricik kızı hastaymış. Üç aydır gözünü açmamış garip. Boyuna yatar uyur imiş. Sultanın derdini anlamak için ne kadar büyücü, hokkabaz, düzenbaz varsa kızın başına toplanmış. Ama kimse kızın derdine çare bulamamış. Hey hey hey! Bir de ben deneyeyim dedim. Öyle ya, akıl akıldan üstündür. Benim aklımda anamın dediği gibi bir karış havada. <laughs> Yani herkesin aklından üstte. Padişahın huzuruna çıkmak öyle kolay iş değil. Zekamla çıktım huzuruna. Sultanın derdini anladım. Meğer vezir olacak o sinsi yılan her gün padişahın kızını uyuturmuş. Sultanın odasına girince bir de ne göreyim? Rüyalarıma giren Dilber karşımda uyuyor. Varsın o bir sultan olsun, ben de cebi delik keloğlan. Sevda bu. Gücüyle dağları delmiş. Dağları delmedim ama ben de anamın tarhanasıyla kızı iyileştirdim. Padişahın bütün sorularına cevap verip gönlümün sultanıyla evlendim.
Neyse, gitmeden sana bir kese altınlık soru. Keloğlan saf, temiz ve de yüreklidir. Söyle bakalım. Keloğlan'ın bu maceraları edebi türün hangisine örnektir?
Sanatçımız Cengiz Uzun'a çok teşekkür ediyoruz. Keloğlan'ın maceraları hangi edebi türe örnektir? A. Masal, B. Menkıbe, C. Şiir.
Ben de tiyatrocumuza çok teşekkür ediyorum. Masal diyorum ben.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Evet, üçte üç yaptınız ve beş bin lira kazandınız.